Kartel kartal gibi havaya kalkar. Kanadını açıp ve göklerde uçar. Kanlı pençesiyle göçmen gibi yaşar. Yaşaması için savaşır ve parçalar.
Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu kripto paralarda bugün ve yarın bizi neler bekliyor? Bu konulara yer değinmeye çalışacağız arkadaşlar. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Videom içinde de bir iki ders niteliğinde konular da sizlere bahsedeceğim. Bunlar da sizlere faydalı olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, videolarımı beğenmenizi, yorumlar yapmanızı ve arkadaşlarınıza da kanalımızı tavsiye etmenizi istiyorum. Yine Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından da bana ulaşaraktan sizleri Instagram gruplarıma, WhatsApp gruplarıma ve Telegram gruplarıma alırım. Tamamıyla her şey ücretsizdir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi gelin hep beraber bugünkü videomuzun konusuna geçelim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Gelin videomuza başlayalım arkadaşlar. Her zamanki bahsettiğimiz gibi CoinMarketCap'te neden başlıyoruz derseniz buradaki paranın girişi ve çıkışı bizim için çok önemli. Çünkü biz buradaki paraya göre düşüşlerin olacağını ve çıkışlara göre de düşüş mü artış mı olacağını kendi elimizden yönlendirme imkanımız oluyor. Baktığımız zaman düne göre arkadaşlar bir artış olduğunu görüyoruz CoinMarketCap'te. Dün 1 trilyon 500 küsür civarlarındaydı. Şu an 1 trilyon 631 milyar dolar seviyelere geldiğini, yani çıkışlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu da güzel bir şey. Yine altcoin market cap'e baktığımız zaman da yaklaşık 1 trilyon dolara yaklaşıyor, paramız da gelmeye başladı. Bu da artı olarak iyi bir yönde olduğumuzu gösteriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pazar akşamı canlı yayınımızda yapmış olduğumuz görüşlerimizde pazartesi günü sabahtan itibaren çıkışlar olacağını, hatta bu çıkışların salı ve çarşamba gününe kadar devam edeceğini söylemiştik. Ama çarşamba günü biraz daha temkinli, dikkatli olmamız gerektiğini söylemiştik. Bunun dışında perşembe, cuma günleri de arkadaşlar yarınki videomda neler yapmamız gerektiği ile ilgili sizlere tüyolar vermeye çalışacağım. Cuma günü de cumartesi ve pazar günü ile ilgili neler yapmamız gerektiğini, nasıl temkinler almamız gerektiği ile ilgili sizlere uyarı niteliğinde videolar çekmeye çalışacağım. Günübirlik her gün videolar da bundan sonra gelecek çekeceğimizi söylemiştik. Tabi aksilikler olmadığı sürece iş yoğunluğumuza göre sizlere video yetiştirmeye çalışıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar kripto paralarda herhangi bir şu an için sıkıntı yok. Hepsi çıkış yönünde ama bu beklediğimiz çıkışlar daha hala olmadı. Çünkü bu bir hafta 10 gündür epey insanları mağdur eden şekilde düşüşler olmuştu. Ama yavaş yavaş yaralarımızı sarmaya, düzeltmeler olduğunu da görüyoruz. İnşallah bu çıkışlar bu hafta içinde devam eder. Önemli olan bizim yarın önümüzü görebilmemiz. Yarınki duruma göre Al satlar yapabiliriz veyahut da yani nakite geçebiliriz. Ona göre yarınki videomda bunu belirteceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun dışında arkadaşlar baktığımız zaman kripto paraların hepsinde yeşillikler görüyoruz. Yani dominansı şu an Bitcoin'in belli bir seviyede de tutunduğunu görüyoruz. 44 civarında %44.26 olaraktan dominansını Bitcoin'in görüyoruz. Yani Bitcoin'e şu an 37 bin dolar civarlarına sabitlenmiş gibi. Bu biraz geriye 35 bin dolarlara kadar düşebilir. Bilginiz olsun. Herhangi bir panik havasına girmeyelim. Yani bizim için en fazla ineceği yer nokta olarak 35 bin dolar bandını görüyoruz. Tabi bu çıkışlar da yani şu an düşüş olacak yönünde değil arkadaşlar. Şu an için herhangi bir kritik bir durum yok. Riskli bir analiz yok. Dediğim gibi Elon Musk kötü bir tweet atmadı. Hatta dün daha önceler dediğim gibi Elon Musk yarın bir gün iyi bir tweet atarsa, Bitcoin'i överse hiç şaşmayın demiştim. O da dünkü atmış olduğu tweette gerçekleşti. Çünkü bu tür insanlar böyle sansasyoneller yarataraktan insanların paralarını maalesef pula düşürüyorlar. Ondan sonra tekrar alttan alaraktan kendi paralarını kazanaraktan böyle olumlu mesajlar ataraktan tekrar yükselmesini, yani kendilerinin dipten aldığı kriptoların yükselmesini sağlıyorlar. Yani bunu bizi düşündükleri için değil, tamamıyla kendini ve kendi ceplerini, kendi yandaşlarını düşündükleri için bunları yapıyorlar. Onun dışında Ethereum arkadaşlar dün iyi bir çıkış yapmıştı. Hemen hemen %25'lik bir çıkış yapmıştı. Bugün hemen hemen çok az bir çıkış seviyesinde ama düşüş görünmüyor. Şu an için kendi bulunduğu konumu aynı Bitcoin gibi koruyor. Çok şükür altcoin'lerde biraz hareketlilik başladı. Bazı coin'lerde %30, %20, %25 gibi dereceler oldu. Kendi WhatsApp grubundaki arkadaşlara iki ders niteliğinde yazılarla onlara ders niteliği vermeye çalıştım. Bunu bugünkü videomda da anlatacağım. Videomun ilerleyen saatlerinde de yarın bizi nelere bekleyeceğini, tehlikeli durumlar olduğunu da değineceğim arkadaşlar. Şimdi bu WhatsApp grubundaki arkadaşlara bu ders 1 niteliğinde dente atmıştım. Dün dente aldığımı, neden dente aldığımı, bununla ilgili neden kâra geçtiğim zaman beklentimin olduğunu sizlere anlatmak istiyorum arkadaşlar. Dent eskilerden gördüğünüz gibi 0,019 civarlarından arkadaşlar düşmüş düşmüş bir 10-15 gün 20 gün hangi tarihte arkadaşlar bakıyoruz. 17'sinde arkadaşlar başlamış düşüş. Ne zamana kadar? Hemen hemen bir aydan bir zaman gibi arkadaşlar düşüşler yaşamış. Şimdi ben Dent'i arkadaşlar bu altlardan aldığım zaman 0,030'e aldığım zaman dedim ki ne? Bu bulunduğu noktanın gördüğünüz gibi arkadaşlar işareti görüyorsunuz. Ta buradaki ne zamanki 17 Mart'taki olay arkadaşlar gördüğünüz gibi ta bu zamana kadar en dibi yaşamış dedim. Bundan daha da aşağı inmeyeceği yönünde kanaatteydim ve Dent'e gözü kapalı girdim. Gözü kapalı girdim ama yatırımın hepsini buraya yapmadım arkadaşlar. Çünkü her zaman kripto paralarda risk olduğunu söyledim.
Dente girdiğim zaman meblağımın onda birini girdim arkadaşlar. Yani sizlere yalan söylemeyeyim. Onda birini girdikten sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar düne göre hala da oranlarda artış var. Kaçtan almışız arkadaşlar? 0,030'dan almışız. Nereye kadar çıkmış? 0,40'lara çıkmış. Hemen hemen arkadaşlar bizlere yüzde nasıl diyeyim size 25-30 bize kazandırdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani buradan aldığımız zaman 30'dan aldığımız zaman 40'a kadar çıktığını düşünürsek arkadaşlar güzel bize bir meblağ kazandırmış. Neden buna girdiğime gelince çünkü düşeceği kadar düşmüş. Dedim ki bu en fazla bu altı düşmüş. Düşse düşse buralara kadar gelir dedim. Yani benim dedim param daha fazla riske girmez dedim. Yani bundan daha da aşağı düşeceğini sanmıyordum. Çünkü bizim beklentiler yönünde çıkış yönünde olduğunu söyledim. Şu an arkadaşlar karımı aldım. %25 bir karım var. Bunu aldım, çıkış yapmadım. Çünkü neden? Ben bunu aldığım zaman arkadaşlar %10'luk %20 günlük birlik alışlar yapmadığımı size söyleyeyim. 0,030'dan aldığım zaman bu eski seviyelere gelinceye kadar görüyorsunuz. Bana 5 katı arkadaşlar. Hatta 6 katı para verecekti. Benim beklentim yoktu o kadar. Ben dedim ki ne? Bu civarlara yani 0,11'e geldiği zaman bana yeter. Yani 4 katı. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi bu destek direncine geldiği zaman benim koyduğum para 10 lira koymuşsam 40 lira olacaktı arkadaşlar. Yani 40 lira 50 lira civarına gelecekti. Benim beklentim bu yöndeydi. Yani bana %20'lik %30'luk kar verdi. Allah bin bereket versin. Yani bunun gibi arkadaşlar yatırımlar yapmanız gerekir. Yani baktığımız zaman burada en önemli dikkat etmeniz gereken şey bir kripto paraya bakarken günlük birlik bakmayacaksınız arkadaşlar. Yani haftalık veyahut da aylık bazda onu inceleyin. Çünkü günübirlik baktığımız zaman birazdan size onu da göstereceğim. Sizleri yanıltabilir. 24 saatlik bakmayın arkadaşlar. Bir haftalık bakın, bir aylık bakın. Gerekirse 3 aylığa da dönün bakın. Ha deyin bu bize gerçekten yatırımlar yapabilir. Gördüğünüz gibi Mart ayı burada, Nisan ayı, Mayıs ayı ve Haziran ayında burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaç ayda düşüşler çıkış olmuş. Ne zamanda? Nisan'da sonra düşüşler başlamış. Yani hemen hemen 1,5 aydır düşüşler var. Ne diyoruz? Aa, bu güzel düşmüş düşmüş bize. Yani buradan aşağı düşmeyeceği belli arkadaşlar. Bak görüyorsunuz yine bu bantı gördüğünüz gibi buradaki destek bantını düşmeyeceğini gördük. Buraya geldi. Bakın aynı destek bantı aynı. Yaklaşık 2 ay önceki destek bantıyla birebir. Yani burada aldığımız zaman arkadaşlar çok az bir düşüş olabilir. Düştüğü zaman tekrar satmayın. Yani biraz uzun dönemli alın arkadaşlar bunu. Mesela bir bilezik alıyorsunuz, bir altın alıyorsunuz. Alıp kenara koyuyorsunuz. Bir aradan 4-5 ay geçiyor. Rahatsız, hiç bakmıyorsunuz. Arkadaşlar bu kripto parayı da aldığınız zaman altın gibi düşünün. Altının kazandırdığı size 5 katını kazandırıyor. Nasıl altın bilezik aldık? Ya dedik 1-2 ay bizim anca masrafımızı kurtarır. Ondan sonra bizi 2-3 ay sonra kâra geçirir dedik değil mi arkadaşlar? Yani onun için Altın gibi düşünün. Aldık. 2-3 ay unutun arkadaşlar. Yani ciddi söylüyorum. Bunu aldığınız zaman 2 ay sonra, yani ciddi ciddi abartısız söylüyorum. 50 yani 10 milyar atadığınızı düşünün. Veyahut da 1 milyar atadığınızı düşünün. Veyahut da 100 milyar atadığınızı düşünün. Bu size kalmış bir şey. Paranın hepsini kesinlikle yatırmıyorsun. En kötü 3'te 1'ini yatırın. Bunu yatırdığınız zaman arkadaşlar altın bilezik almış gibi, altın cumhuriyet altın almış gibi. Ya 2-3 ay sonra arkadaşlar bu videomu unutmayın. 2-3 ay sonra, 4 ay sonra, altın nasıl mesela diyorsanız 5-6 ay sonra sizlere ne kadar para kazandığını görün. Değer kaybetmez arkadaşlar. Bunu ben WhatsApp grubundaki arkadaşlarıma ders 1 olarak gönderdim. Umarım bu videonun da açıklamasını yapıyorum. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Gelelim ders 2'de anlattığım holoya. Evet arkadaşlar, holo neden biz bir günlük bakmayın dediğimiz zaman şöyle baktığımız zaman o holo çok güzelmiş, çok güzel yükseliyor, alalım dediğimiz zaman arkadaşlar holonun eski holozadelerdeki yaşadığınız tepede alma noktasıyla birebir kalırsınız ve çakılıp kalırsınız. Neden dedik? Bir haftalık bakın. Evet baktık bir haftalık. Evet buradan gelmiş. 0,011 civarından gelmiş. Düşüşler olmuş, çıkışlar olmuş. Buraya gelmiş. Bizi pek yani umutlandırıcı bir şey yok. Bir aylığa baktığımız zaman evet düşüşler düşüşler olmuş. Buraya da gelmiş. Ve biz bu noktaya geldiğimiz zaman arkadaşlar ne dedik? Holo alın dedik arkadaşlar. Gruptaki arkadaşlarımız bunu biliyor. Zarara satış yapmayın dedik. Şimdi gelelim günübirlik neden deyince. Bu noktaya geldiği zaman arkadaşlar 0,010 noktasına gelince arkadaşlarımız dedik ki arkadaşlar holoyu satın. Şimdi daha önceki videolarımızda ne diyorduk? Holoyu veyahut da aldığınız bir kriptoyu zarara satmayın. Değil mi arkadaşlar? Şimdi diyeceksiniz ki bize zarara satma diyorsun. Biz bu holoyu 25 kuruşlardan aldık. Şu an kaç kuruşlara geldi? 10 kuruşlara geldi. Neden bize sattırıyorsunuz? Arkadaşlar hızlı çıkan görüyorsunuz. Hızlı çıkan hızlı düşer. Şimdi biz burada sattırdık arkadaşlarımıza. Biraz daha bu düşecek. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar düştüğü zaman mesela aynı buradaki gibi çıktı. Biz ne yaptık? Düşünce sattık. Aldık. Buraya çıkmıştı, aldık arkadaşlar. Düşünce burada ne yaptık? Sattık. Satınca ne oldu? Miktarımız fazlalaştı. 100 tane almış olduğumuz holoyu burada yüksek fiyattan sattık. Buraya dibe gelince 110 tane almış olduk. Ne olmuş oldu? Miktarımız artmış oldu. Aynı burada da aynısını yaptık. Buraya düştü arkadaşlar. Geldi geldi. Bu noktaya geldi dedik ki arkadaşlar artık diplerdeyiz, alalım. Buraya çıkış yaptı. Mağdur olan holocu dedik ki arkadaşlar holonuzu satın. Hatta buralardaki arkadaşlar bize dedi ki ne, girelim mi girelim mi? Ben orada ders olarak nitelendirdim ki ne, hızlı çıkan bir şeye girilmez, düştüğü zaman zarara girersin. Buradan aldığın zaman işte düşmeye başlıyor gördüğünüz gibi. Sıkıntı arkadaşlar.
Ne yaptık? Burada biz geri sattık. Biraz daha düşmesini bekleyeceğiz. Bu holo arkadaşlar ilerleyen saatlerde düşecek ve o zaman biz tekrar yüksek miktarda elimizde bulunan 100'dü 110 yaptık. Bu sefer de ne yapacağız? Dipten aldığımız zaman 120 yapacağız. Yani çok çok yukarılardan aldığımız, mesela buradan aldığımız miktar gördüğünüz daha burada. Biz ne yapmış olduk? Bunu buradan almamış olduk. Miktarı çoğalttığımız için buradan almış olduk. Bir dahaki satışta buradan almış olduk. Yani ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi bu farkı yavaş yavaş kapatıyoruz. Yani 0,30'dan almamış oluyoruz da ne yapmış oluyoruz? 0,23'ten almış oluyoruz. 0,23'te alanlar ne yapmış oluyor? Farkı kapatıyor. 0,18'lerden 15'lerden almış oluyor. Yani burada arkadaşlar aldık, sattık. Bir daha düşecek. Yine alacağız. Yine satacağız. Böyle böyle zararımızı kapatırız arkadaşlar. Bu ders 2 niteliğindeki konumuzdu. Gelelim kripto paralarda arkadaşlar. Bizi neler bekliyor? Bugün ve yarın neler olacak? Onlara değinelim. Arkadaşlar bugün akşama kadar herhangi bir sıkıntı şu an piyasada görünmüyor. Herhangi bir tweet atılmadığı sürece herhangi bir sıkıntımız da görünmüyor. Onun için ne yapacağız? Akşama kadar rahat bir şekilde telefonlarımızı dakikada bir elimize almayalım. Bakmayalım arkadaşlar. Ben zaten WhatsApp grubunda herhangi bir hareketlilik veyahut da kötü bir durum olduğu zaman WhatsApp gruplarına yazıyorum. Zaten bunlar tamamıyla ücretsiz. Sizden herhangi bir ücret de talebinde bulunmuyorum. Mesaj geldiği zaman sesinizi duyarsınız, telefonunuza bakarsınız. Onun dışında arkadaşlar bugün akşama da herhangi bir sıkıntı yok. Akşam 21.30'da Instagram hesabım Kahraman İlker YouTube Instagram hesabımda canlı yayın yapacağım. Lütfen ona katılın. Beni dinleyin arkadaşlar. Orada yarınla ilgili sizlere birkaç tüyo vereceğim. Yarın nasıl değerlendirebiliriz? Çünkü yarın bizim için kritik bir gün. Perşembe, Cuma günlerinde artık duruma göre bakacağız. Onu da yarınki videomda değerlendireceğimizi söylemiştik zaten. Onun dışında arkadaşlar dent alabilir miyiz diye soranlara varsa arkadaşlar sıkıntı yok. Şu an piyasada yani bu aldığınız zaman ileri dönük alırsanız alın arkadaşlar. Sıkıntı kesinlikle olmaz. Holo'ya gelince Holo'nun biraz daha düşmesini bekleyelim. Holo ileride düştüğü zaman tekrar Holo'da alıp böyle günübirlik al satlar yaparaktan da para kazanabiliriz. Arkadaşlar fazla değil. 1 milyar, 1 milyar, 1 milyar. 3'e bölün 3 milyarınızı kripto paralar alın. Düştüğü zaman paniklemeyin. %10 düşmüş olabilir. Sakın sakın zarara satış yapmayın. Bekleyin. Kar verdiği zaman %5, %10 günübirlik al sat yaparaktan yani günde 3 milyar ile 100 lira kazanabilirsiniz. Ha, düştüğü zamanlarda beklersiniz. İkinci gün bu karınız olabilir. Yani durum bu arkadaşlar. Korkuyorsanız, bilmiyorsanız bu işlere girmeyin. Kredi çekerekten, kulaktan duyma haberlerle girmeyin. Dediğim gibi zor durumdasınız arkadaşlar. Yapacak bir şeyiniz yoksa bana Instagram hesabından yazın. Ben sizlere yardımcı olayım. Her konuda tamamıyla ücretsiz arkadaşlar. Çünkü ben de bu işe ilk başladığım zaman ben de çok para kaybettim. Ve bana kimse para almadan yardımcı olmadı.
Evet arkadaşlar, sizlerin fazla zamanınızı almak istemiyorum. Akşam canlı yayında 21.30'da görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi lütfen kanalıma abone değilseniz Kahraman İlker YouTube kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenip yorumlar yaparsanız ve çevrenizdeki arkadaşlara da kanalımı tavsiye ederekten büyümemizi, çoğalmamızı, daha çok kişiye yardıma ulaşmamızı isterseniz, sağlarsanız inanın çok seviniriz. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Dikkatli olun. En önemlisi sağlık. Allah hepinize sağlık, huzur, mutluluk versin ve bol kazançlar versin arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.